Sizlerle birlikte e, t-shirt nasıl yapılır? Yani şu üstümüze giydiğimiz göstereyim arkadaşlar. T-shirt arkadaşlar. Bunlar. Ne? Bunlar arkadaşlar t-shirtler. Bunlar. Arkadaşlar ben bu tişörtlerin nasıl yapıldığını size göstereceğim. Buradan daha fazlasını satın alıyorum. Geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane beğeniyoruz. Tamam. Ben hemen kalıyorum. Kısacası. Şöyle yukarıda güzel bir tane görmüştüm arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Robux arkadaşlar. Bizim de iki Robux'umuz yok. Şimdi biz ekran görüntüsü çekiyoruz. Oldu arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Oldu. Arkadaşlar fotoğrafları giriyoruz. Son çektiğimiz kırpa tıklıyoruz. Arkadaşlar, bunu böyle kırpıyoruz.
Kaydet diyoruz. Olarak kaydet. Şimdi arkadaşlar buraya Roblox yazıyoruz. Benim Roblox yazılı olduğu için. İlk çıkan Roblox'a tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada üç nokta var. Bu üç noktanın masaüstü sitesini tıklıyorsunuz ki yapabilirsiniz. Buradan oluştura tıklıyorsunuz. Arkadaşlar oluştura tıkladıktan sonra böyle bir ekran sizi karşılayacak. Buradan arkadaşlar arkadaşlar buradan şey tıklıyorsunuz. Bir avatar öğesi oluştura tıklıyorsunuz. Tıkladık arkadaşlar. Şimdi şurada varlık yükleye tıklıyorsunuz. Yüklemek. Medya seç. Hemen şunu seçelim. İsmi Armut olsun. Evet. İsmini koyduktan sonra arkadaşlar burada yüklemek diye bir şey var. Yüklemeye tıklıyorsunuz. Şarjım az kaldı bu arada. Şimdi arkadaşlar bu buraya yüklendi. Şimdi biz giyeceğiz kıyafetimizi, yaptığımız kıyafeti. Roblox'a giriyoruz. Roblox'a girdikten sonra şurada avatar diye bir şey var arkadaşlar. Bu avatara tıklıyoruz. Buradan pazar yerinden değil özelleştirden arkadaşlar kıyafete giriyoruz. Hemen şuradan klasik tişörtler.
Evet arkadaşlar, buraya gelmiş. Tıklıyoruz. Birazcık geç geliyor. Evet arkadaşlar, giydik. Gördüğünüz gibi tamamen ücretsiz bir t-shirt yaptık. Siz de benim dediklerimi teker teker uygulayarak yapabilirsiniz. Hatta arkadaşlar ben hemen şuna güzel bir kombin ayarlayayım sizinle birlikte. Şimdi hemen şuradan daha fazlasını satın alıyorum. Ve burada black yazıyorum. Black pants. Free. Başka şey olmaz arkadaşlar. Bedavaya gelmiyor. Ben free yazmadım. Bedavaya gelmiyor. Şimdi bunu seçiyoruz. Satın aldıktan sonra öyle giy yapıyoruz. Satın aldı. Kıyafet. Klasik, klasik gömlekler. Klasik gömlekleri seçtikten sonra arkadaşlar burada yine black pants değil, shirt, black free, black shirt free. Evet, buradan seçiyoruz arkadaşlar. Sadece bu üç bedava. Tıklıyoruz. Ve buna herhangi birine. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu da seçiyoruz. Kimseye haberim yok bu arada. Şimdi tuvalet. Özelleştir.
Bir şey gelmiş. Tamam. Arkadaşlar kafa ve vücut diyorum. Cilt. Aman. Bu ne? Gelişmişe tıklıyoruz. Kafa. Lan siyah. Hı, siyaha gidiliyor mu? Gidiliyor. Karakterimiz şu an Robux'lu gibi ama değil. Yapı. Kafa zaten en küçüğü. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Güzel bir karakter oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle t-shirt yapabiliyorsunuz. Ve şeyler de yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar durun. Ben bir şey fark ettim. Yüzüm kahverengi, siyah değil. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Dediğim gibi böyle t-shirt yapabiliyorsunuz. Ben kardeşime de yaptım arkadaşlar. İsteyen kardeşime ve bana Roblox'tan istek atabilir. Benim, benim arkadaşlar şeyim bu. Adım bu arkadaşlar. Kardeşimin adı da Godzilla iki yüz yirmi bin on yedi arkadaşlar. İşte ben bazen okuyamıyorum o yüzden. Ay. bin on yedi değil normal. Arkadaşlar. Kardeşimin ismi de bu. Davet atmak isteyen bize davet atabilir. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.